Hedef Dershanesi olarak e, ücretsiz halkımıza e, yaz kursu düzenliyorsunuz. Bu kurs hakkında bilgi verir misiniz?
Evet. Ee, öncelikle koronavirüs sürecinde Nizip'te ve dünyada, Türkiye'de birçok öğrencimiz eğitim sürecinden uzakta kaldı. Biz de Nizip halkına ve öğrencilerine eğitime destek vermek amacıyla bedava yaz kursu yapmaya karar verdik. Ee, bedava yaz kursumuz bütün öğrencileri kapsamakta ama özellikle e, L G S sınavına girecek olan sekizinci sınıflar, e, üniversiteye hazırlanan on birinci sınıflar, on ikinci sınıflar ve mezun öğrencileri kapsıyor. Ee, Nizip'te birçok eğitim kurumu bunu ücretli bir şekilde yapıyor. Yaz kursu için e, velilerden, öğrencilerden para talep ediyor. Biz öğrencilere ve eğitime destek vermek amacıyla bu yıl yaz kursundan ücret almama kararı aldık. Ee, öğretmenlerimiz tecrübeli, öğrencilerimize kaliteli yayınlar veriyoruz. Derslerin dışında etütler yapıyoruz, soru çözümleri yapıyoruz. Her hafta deneme sınavları yapıyoruz öğrencilerimize. Bu eğitim kalitesini de e, insanlara tanıtmak amacıyla öğrencilerimizi bedava yaz kursu yapmaya karar verdik. Bu yüzden gerçekten eğitime gönül vermiş olan, geleceğini düşünen öğrencileri Nizip Hedef Dershanesi'ne bekliyoruz.
Nasıl müracaat edilecek efendim? Anlatır mısınız?
Ee, öğrencilerimiz telefonla arayıp bilgi alabilirler. Kurumun telefonla arayıp bilgi alabilirler. Ayrıca kendileri veya bizzat velileriyle birlikte gelerek başvuru yapabilirler. Kontenjanlarımız sınırlı. Bu yüzden öğrencilerimizin acele etmesini bekliyoruz. Çünkü kontenjanlar dolduğu zaman, sınıflarımız dolduğu zaman e, yeterli sayıda öğrenci dolduktan sonra başvuru kabul edemeyeceğiz.
Evet, yaz kursumuz ne kadar süreyle devam edecek?
Yaz kursumuz altı Temmuz'da başlıyor. on Ağustos'a kadar devam edecek. on Ağustos'tan sonra da zaten normal okul süreci başlayacak. on Ağustos son gün.
Peki efendim, teşekkürler, başarılar.
Rica ederim, iyi günler.